Arkadaşlar merhaba. Bugün hazır kızartılmış kadayıfı daha lezzetli, daha güzel bir şekilde nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Hep birlikte bunu yapacağız. Şimdi burada 400 gram böyle yuvarlak pişirilmiş kadayıfım var. Hemen bunu açacağım. Pişmiş kadayıf ama ben 200 derecelik fırında biraz daha kızartacağım bunu. Öyle daha lezzetli olacak. Dökülen kısmını alalım. Şöyle kızartacak olduğum tepsiye aldım. Siz isterseniz üzerine tereyağı da koyabilirsiniz ama ben şöyle zeytinyağı gezdirmek istiyorum. Üzerine şu 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirip altı daha kızarık. Şöyle üst ayarda 200 derecede şöyle bir 5-10 dakika kadar bunu fırına göndereceğim. Şimdi hemen şerbetini hazırlayacağım. Şerbeti için üzerinde yazan miktarı uygulayacağız. 5 su bardağı yani 1 kilogram şeker, 200 milimlik bardaklar, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi üzerine 5 su bardağı su alıp 4 ve 5. Şöyle üzerine ince bir limon dilimi atıyorum. Ocağımı açıp Hemen kaynamaya bırakıyorum. Şeker eriyip kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynattıktan sonra hemen altını kapatacağız. Çok koyu kıvamda bir şerbet elde etmeyeceğiz. Şimdi 10 dakika fırına attım hazır kadayıfı ve bunun da kaynayıp 10 dakika sonra altını kapatacağım. Şerbetlemesini de göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen 5 dakika 200 derecelik fırında kadayıfımı yeniden pişirdim. Yani pişmiş olan kadayıfı pişirdim. Hemen onu şöyle servis yapacağım kaba alıyorum. Şerbetim de 10 dakikadır kaynıyor. Hemen onu da altını kapatacağım. Ve ikisini de ılımaya bırakacağım arkadaşlar. Şu anda kadayıf da sıcak. Şerbetim de sıcak. Şerbetim kaynadı. Onu da altını kapatıyorum. Ve ikisinin de ılımasını bekliyorum. İkisi de ılık bir şekilde şerbetleyeceğiz. Daha sonra servis yapacağız. Arkadaşlar şerbetim ılıdı. Kadayıfım da ilk sıcağı çıktı. O da ılık vaziyette. Şimdi hemen şerbetimin limonunu atıyorum. Ve kepçe yardımıyla kadayıfımı ıslatıyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde şerbetimizi kadayıfımıza dökelim. Ben yıllardan beri hazır olan şeyleri bir fırında böyle fırınlıyorum. Böyle daha güzel olduğuna inanıyorum. Sizler de deneyin. Deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Fazla değil, böyle bir 5 dakika kadar fırında tutarsak. Hem bakın ilk paketini açtığımız zaman üzeri kızarık değildi. Şu anda üzeri kızarık. Daha böyle çıtır çıtır, daha güzel bir kadayıf. Özellikle kadayıf, hazır kadayıfları böyle yaparsanız daha güzel olacaktır. Üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Fındık, ceviz, kaymak, nasıl isterseniz öyle üzerine süsleyip servis edebilirsiniz. Şimdi ben bunu şerbetimin tamamını üzerine dökeceğim ve üzerini kapatacağım arkadaşlar. Çünkü şerbeti o zaman daha güzel çekiyor.
Evet, altı şerbetli. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu çekecek bunu. Şimdi ben bugün Hindistan ceviziyle süsleme yapmak istiyorum. Şu aralarına, kesim aralarına Hindistan cevizi koyuyorum. Siz fıstık da koyabilirsiniz, fındık da koyabilirsiniz. Elinizde ne varsa onu değerlendirebilirsiniz. Benim bugün kalmamış. Ceviz var aslında ama cevizi de kırıp hazırlamak gerekiyordu. Ona vaktim olmadığı için şöyle Hindistan cevizi koyuyorum aralarına. Yerken de kaymakla servis edebiliriz. Dondurmayla edebiliriz. Şöyle ortasına da Hindistan cevizi aromasını seviyorum. Siz de seviyorsanız siz de böyle yapabilirsiniz. Antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. Dediğim gibi süsleme tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Şöyle koyalım. Şimdi ben bunun üzerine örteceğim. En azından bir saat kadar şerbetinin çekmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.